Cevizli un helvamız için gerekli olan malzemeleri veriyorum. Çiçek yağımız, tereyağımız, unumuz, cevizimiz, şekerimiz ve suyumuz. Şimdi yapmaya başlıyorum. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Şekerimizi alıyoruz. Suyumuzu da üzerine soğuk olarak ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya başlıyorum. Şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi önce sıvı yağımı döküyorum tencereme. Sonra bir yemek kaşığı tereyağımı da koyuyorum. Eritiyorum. Şimdi eriyen margarinimizin ve çiçek yağımızın üzerine ilave ediyorum. Tekrar karıştırmaya başlıyorum. Devamlı şekilde kavrulana kadar karıştıracağım. Rengi dönene kadar. Gelen misafirlerinize göre ölçülerinizi aynı şekilde çoğaltabilirsiniz. Rengi dönmeye başladı. Tam bu sırada bir bardak cevizimi döküyorum ve tekrar kavurmaya başlıyorum. Cevizi önceden dökmememin sebebi ceviz hemen yanıyor çünkü. Yanınca da tadı pek lezzetli olmaz. Şu anda rengi döndü helvamın. Cevizini de tamamen yedikten sonra şimdi soğuk vaziyette erittiğim şerbetimi ilave ediyorum. Yavaş yavaş döküyorum. Aygazımın altını açıyorum. Hızlı hızlı çeviriyorum. Şu anda helvam servise hazır, pişti. Şimdi servis yapacağız. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi yavaş yavaş helvalarımı şekil vererekten servis tabağıma alıyorum. Şimdi kaşıkla şekil vererekten yavaş yavaş servis tabağıma alıyorum. Helvamız servise hazır. Afiyet olsun.